Çok deşifre olmuş bir takım Fenerbahçe. Şimdi Jose Mourinho diyorlar. Ha bak, güzel birliktelik. Bazı 1-0'lar 5-0'lardan değerlidir. Bu adam sizi paketlemişti. Şenol Hoca muazzam bir teknik direktörlük dersi veriyor. Paranın açamayacağı da kapı yok ya. Nelere kadirsin. Hiddink'le bu konuyla ilgili konuşmuşluğumuz ve benden özür dilemişliği vardır. Bazı çiçekler bazı topraklarda açmıyor. Evet Sargın bak. Ellerim titriyor. Nostalji dozu almam lazım. Çabuk başla.
Acil. Hemen günceli konuşalım da sona gelelim.
<laughs> Günceli konuşalım. Ondan sonra bak burada seçim sabahı, yeni bir Türkiye. Zamanın 21 Ekim 92, 20 Ekim seçimleri. Benim doğum günümde seçim olmuştu. Şimdi yine bir önemli seçim arifesindeyiz.
Her seçim önemli oluyor Türkiye'de.
Hayırlı olsun ülkemize.
Evet. Geçen hafta ne demiştik? Galatasaray navigasyonda yolu kaybetti. Ama neyse ki öyle bir rakibi var ki yanında co-pilot koltuğunda Galatasaray ne zaman yolu kaybetse bak şampiyonluk burada diyor.
Yani <laughs> şöyle, bizim şoför arkadaşlar da var şirkette. Buradan kaçarız abi, şuradan gideriz abi gibi eski usul tecrübelere dayanarak araba sürmeye çalışan ya da trafiği atlatmaya çalışan şoför arkadaşlarımız var. Ona benzedi biraz. Bildikleri yoldan şaşmıyorlar. Öyle de olunca teknolojiyle ya da kaliteyle kullanarak Galatasaray yine düzlüğe çıktı. Hani yol ayrımına gelmiş gibiydi. Kim şampiyonluk kupasına ulaşabilecek? Şöyle bir kırılma yaşandı aslında. İstanbulspor maçıyla yaşanmıştı. Sonra Sivas maçında Fenerbahçe beklenenden daha kolay geçince sanki tutundu gibi oldu ama Giresunspor maçının ne skoru ne de Fenerbahçeli futbolcuların saha içi tavrı. Maç sonrasında demiyorum. Kuşkusuz çok üzülmüşlerdir. Hani Arda'nın, işte Zayt'sın duygusal anları. Tabii ki en önemli şey oyuncu kalitesidir, taktik kalitedir ama şu bir gerçek ki bu kaliteyi yüksek düzeye çıkartan bir X faktörü lafını ben çok severim. O X faktörü de istemektir. Teknik adamlar da sevgili Abdullah Avcı kazanma duygusu diye onu açıklar. Kimisi maçı istemek diye açıklar. Coşkuyla açıklar. Fenerbahçe'de ne istek ne coşku şampiyonluk seviyesinde değildi. Bir yandan bakıyorum oynanan futbol ve alınan puan hala başarı ama Galatasaray daha başarılı. Galatasaray'ın kalitesi şöyle de rahmetli Can Bartu'yu da analım. İyi futbol iyi futbolcularla oynanır. Kaliteli futbolcularla oynanır. Hatta senior şey derdi, Fenerbahçe suratlı oynadığı vakitlerde devamını getirirdi. Fenerbahçe için artık işler biraz daha zor. Ha şöyle bir gerçek var. Galatasaray öndeki maçlardan Fenerbahçe maçına kadar 3 maç daha oynayacak. Bir tanesini kaybeder, Fenerbahçe'ye de yenilirse Fenerbahçe şampiyon olabilir. Ama Fenerbahçe'nin bu aşamadan sonra o yoğunluğu göstermesi ne kadar kolay bilmiyorum. Bir de çok deşifre olmuş bir takım Fenerbahçe futbol itibariyle. Enerjisi düştüğü zaman iğnesi alınmış arıya benziyor.
Evet, mesela Trabzonspor maçı var sırada, iç sahada. Trabzonspor bu sezon ne kadar istikrarsız olsa da herhalde hiçbir Fenerbahçeli o maça 3 puan olarak bakamıyor. Özellikle Kadıköy'deki sonuçlardan sonra.
Trabzonspor'un kurtarma maçı. Bir de Trabzonspor'un sezonu kurtarma maçı. Ankaragücü galibiyetiyle biraz da o negatif Baskı da üzerinden kalkmıştır. Trabzon şehrinde şu anda istiyorlardır ki Trabzonlar ya keşke şu Fenerbahçe Giresun'u yenmiş olsaydı da biz yenip Fenerbahçe'yi şampiyonluktan etmiş olsaydık diye de düşünüyor olabilirler. Rekabet, ezeli rekabet içerisinde son derece normal şeyler. Güven vermeme durumu var Fenerbahçe'de.
Bir de oyunculardan konuştuk. Mesela gelecek yaz yine çok mu transfer yapılacak yoksa 2-3 tane transferle bu kadronun toparlanması mı gerekiyor?
Yol ayrımı dedik ya, yine bir navigasyon uygulaması açıp Fenerbahçe logosunu oturtup ikiye yolu ayıracağız. Jorge Jesus'la devam mı yoksa yeni bir alternatif mi? Şimdi Jorge Jesus ve oynattığı futbolda o kadar belirgin hatlara sahip bir oyun ki hibrit bir futbol değil yani. Fenerbahçe sezon başında daha iyi tatbik ediyordu bunu. Artık onu da tatbik edemiyor. Enerjisi biraz düştüğü için. Yani pres futbolu, iki forvet, kanat oyuncuları da önlü arkalı bir 6 numara bir işte 10 numara merkez. Şimdi ama genel itibariyle futbolcuları direkt oyuna uygun. Şimdi eğer Jorge Jesus'la devam edilmeyecekse yine bu tarza en azından uygun bir teknik adam getirmek lazım. Aksi takdirde Fenerbahçe'nin aldığı yüksek maliyetli birçok oyuncu atıl duruma geliyor. Kötü demiyorum bak ama farklı tarz futbol oyuncusu olarak belirli teknik adamlar tarafından tercih edilmeyebilir. Ama bu hani Jorge Jesus kalacak mı, gidecek mi? Şimdiden belli olursa eğer bence Fenerbahçe'nin kalan haftalarında kalacaksa eğer olumlu etkileyebilir. Bir istikrar, bir sakinlik. Fenerbahçe taraftarına sosyal medyada bakacak olursan büyük bir zaten bu sezon hani şey gibi inişler çıkışlar, inişler çıkışlar. O konuda da biraz gevşedi duygular. Laçkalaştı diyelim ya da. Onun netleşmesi lazım ama.
Galatasaray peki artık bu saatten sonra bırakır mı? Öyle bir ihtimal var mı sence rakipleri için?
Ya şunu hissetmedik mi? Maçı seyrederken şimdi doğal olarak Galatasaray geçmişine güvenerek, daha önce girdiği yarışlarda aldığı zaferlere güvenerek Mayıslar bizim diyor. Son derece de haklılar. Var yani işte 2005-2006 sezonu 4 senelik Fatih Hoca şampiyonluk sezonu 96-2000 arasında Fenerbahçe'nin çok ardına düşüp yeniden şampiyonluğu aldığı sezon. Böyle bir çırpıda aklına gelen 3-4 tane Mayıs ayı şampiyonluğu var. Yani avantajını kaybedip sonra toparladığı gibi bu hiçbir zaman avantajını kaybetmedi. Sadece büyük avantajı biraz daha daralmış gibi gözüktü. Galatasaray'da zaten Karagümrük maçı, Konya maçındaki kötü futbol biraz şeyi gördük aslında. Bu özgüvende bir böyle bir statta böyle bir elle tutulur bir gerginlik vardı. Ama bence işte Galatasaray bu 1-0'la hak edilmiş bir 1-0. Yani futbol kantarında koyduğunuz zaman Başakşehir'in oynadığı futbolu Galatasaray'ı koyduğunuz zaman girilen pozisyonlara baktığınız zaman Galatasaray %100 hak ettiği bir 3 puan aldı.
Başakşehir herhalde en silik futbolu oynadı Galatasaray'ın stadındaki.
Bak o maçla ilgili 7-0'lık maçta Galatasaray %30 küsur topa sahip olup 7 gol atmış. Türkiye Kupası'nda 3-2 biten maçta Başakşehir daha az topa sahip olup rakibini elemiş. İlginç bir denklem var aslında ortada. Galatasaray hakikaten dar alanda iş yapacak. İşte dedik ya kalite farkı. İşte Mertens gibi çok iyi oynamasa da, Oliveira gibi çok iyi oynamasa da zaten ilk yarıda golün artı 8'e kadar beklemiş olması nedenlerinden birisi bu. Çok yoğun bir baskı var. Torreira ile kaçan net pozisyon var.
Duran toplar var ama sonuç yoktu. Kaliteyle bir şekilde ikinci yarıda ne yapacağı önemliydi Galatasaray'ın. İkinci yarıda Okan Hoca, bunu Okan Hoca'ya yazabiliriz herhalde. Pozisyon vermeden neredeyse bütün maçı bitirmeyi, öldürmeyi başardı bir şekilde. 1-0, bazı 1-0'lar 5-0'lardan değerlidir. Galatasaray bence o acabayı tam olarak bu maçla attı. Bundan sonra buradan geri dönüşünün olacağını düşünmüyorum. Yani geçmişteki Mayıs aylarına göre, Mayıs ayında da yeni girdik. Galatasaray'da böyle bir tedirginlik var gibiydi tribünlerde. Onu bu maçla birlikte attı. En büyük adım.
Beşiktaş'ta rakipleri belki de bu sezon bir hikaye olacaksa tavşan ve kaplumbağaya benzetiyorum. İki rakip tavşan gibi gitti. Beşiktaş o kaplumbağa hikaye gibi yavaş yavaş arkadan geldi, geldi, geldi ama galiba haftalar çok az. Beşiktaş bunu yapamayacak.
Yetmedi. Yetmedi. Yani mesafe yetmedi. Biraz daha mesafe olsaydı kafa kafaya getirebilirdi ama şöyle de bir durum var. Şenol Hoca muazzam bir teknik direktörlük dersi veriyor. Geçen hafta söyledik. Elindeki malzeme çok sınırlı. Antalya maçında da ya dedim ilk yarı 1-0 bitti. Bakıyorum Şenol Hoca olsam ne yaparım? Bir şeyleri değiştirmek lazım. Ama yedeklere bakıyorsun. Tayfur Bingöl yine, Necip yine. Yani oyuna girip hele Salih'in yokluğunda, Ghezzal'ın yokluğunda çok fazla alternatifin yok. Ama Şenol Hoca o kadar az malzemeyle bir şeyler yapmaya çalışarak ve futbolcuların bireysel seviyesini yükselterek çok başarılı bir dönem geçiriyor Şenol Hoca. Bundan iyisi herhalde olmaz. Şenol Güneş diyorlar ki şimdi ya keşke daha önce gelseydi. Şimdi baktık programdan önce Emirhan'la da 11. hafta Galatasaray'la arasında bir puan önde.
Bir puan önünde Galatasaray.
Ama şimdi Valerien Ismael'le geçen, belki orada sonuçlar alınmıştı ama Valerien Ismael'le geçen bir hazırlık dönemi, transfer dönemi, oynanan futbolun aslında işte şampiyonluk oyunu olmaması gerçeği
Bir de orada şu da var. Galatasaray'ın 14 maçlık galibiyet serisi geldi ondan sonra. Ha, çok anormal bir seri geldi.
geldi yani çok çok anormal. Türk futbolunda ilk defa alıyor zaten öyle bir şey yani. Rekor kırmış Galatasaray. Son olarak Beşiktaş diyeceğim şu ki yani Valerien o doğru bir şey olmadığını düşünüyorum ben. İşte ya geldiğinde zaten Valerien Ismael Galatasaray'ın önündeydi. Daha önce gelseydi Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi paketlerdi düşüncesinin yanlış olduğunu, yani Valerien Ismael'in de başarılı olduğunu söylemek bence doğru değil. Daha erken gelmiş olsaydı bu ligin rengi çok daha farklı olurdu.
O zaman artık Edirne'nin dışına çıkalım ve yurt dışına doğru gidelim.
Alalım mı? Çıkalım. Evet.
Lionel Messi. Lionel Messi de kadro dışı kaldı. Affedildi, özür diledi.
Ya Paris Saint-Germain'in şöyle bir durum var. Paris Saint-Germain bir spor kulübünden ziyade bir ülkenin tanıtım pazarlama enstrümanı gibi bir durum var. Onun için de asla Paris Saint-Germain taraftarı tam anlamıyla mutlu olamayacak. Yani Messi'nin yanına yeniden Haaland'ı da alsan, yine Fransa şampiyonu da olsan biraz ellerinden avuçlarından kaydı gibi bir durum var. Ve bu ortam içerisinde o kulüp disiplini sağlayamadığınız için genel resimde ya Mbappe'ye sözleşme veriyorsunuz, kulübün anahtarını da yanında veriyorsunuz sırf kalsın diye. Yani Cavani olmadı, Icardi'yi getirelim, Icardi olmadı, Neymar'ı getirelim. Sürekli bir şey, sirkülasyon. İyinin daha iyisini bulalım. Olgun bir kadro yok. Yani Messi, Neymar'ı aldık, Mbappe de var.
Ya FIFA'da kadro kuran bir böyle ilkokul çocuğu gibiydi Paris Saint-Germain'in kadro
Kadro kuran gibi. Şimdi onun için de Messi Ya diyor adı gibi biliyor gidilmemesi gerektiğini, Suudi Arabistan'a gitmemesi gerektiğini, o pazarlama çalışmasını yapmaması gerektiğini adı gibi biliyor. Ya ne olacak diyor zaten Suudi Arabistan'dan bana verirler diyor 50 bin euro, 100 bin euro, 200 bin euro para cezası. Şeyden çekinmiyor, kulüp kültüründen çekinmiyor. Çünkü kulüp kültürü tamam paranın üzerine kurulmuş bir şekilde. Samimi Paris Saint-Germain taraftarlarından özür dilerim. Yusuf Kenan Çalık'tan özür dilerim. Yani kendisi Paris'te yaşamış olduğu için Paris Saint-Germain taraftarı koyu şekilde. Şimdi Galtier, bu adam sizi paketlemişti Lille'in şampiyonluğunda. Bu da olmadı, onu da gönderelim. Şimdi Jose Mourinho diyorlar. Ha bak güzel birliktelik. Çünkü Jose Mourinho gittiği kulüplere karakter kazandıran. Eskiden tamamen böyleydi. Roma'da da yeniden bak birazcık fitili şey yaptı, bir konferans ligi kupası. O Chelsea'ye kazandırdığı kimlik, Inter'e kazandırdığı kimlik. Inter işte o Grande Inter'den sonra 90'larda UEFA kupası var, şampiyonluk yok. Şimdi üçleme yaptı.
Bir Tottenham'a kazandıramadı Mourinho ama Tottenham'a da artık kim kazandırabilir?
Tottenham'a kazandıramadı. Manchester United'a da bak inandım dedi ya, benim kısa dönemde en büyük başarım Manchester United Şampiyonlar Ligi'ne götürmekti diye. Vallahi UEFA kupası var orada da. Şimdi Roma şey bütçesini Jose Mourinho'ya veremez. Şampiyonlar Ligi şampiyonu bütçesini. Ama Paris Saint-Germain verir.
Orada da nasıl anlaşır Mbappe ile Neymar'la? Herhalde kadro da bayağı değişir Mourinho ile birlikte.
Ya onlar da değiştirmek kolay değil de Messi herhalde Barcelona'ya gidiyor.
Messi hakkında ciddi bir iddia da Suudi Arabistan'a gideceği. Ronaldo'nun takımı, evet, Sergio Busquets varmış.
Etrafında Verratti ile falan şey yapacaklarmış değil mi? Busquets.
Al Hilal'e gidecek. Al Nassr'ın rakibi. Ronaldo, Messi Arabistan'da.
Paranın açamayacağı da kapı yok ya. Nelere kadirsin. Ya ben tercih etmem tabii de bilmiyorum işte. Ya ha 1 milyar dolarım var. İsminin daha o 1 milyar dolar artı Messi isminin bundan sonra nasıl Michael Jordan büyük bir pazarlama dehası bir yandan da. Geçen de işte Charles Barkley diyor. Birlikte ikimize de o tekstil giyim firması geldi diyor. Michael Jordan bana hayatım tavsiyesini verdi diyor. Direkt nakit para alacağına hisse senedi, hisse alsana diye şey yapmış. Ne zeki adam ya diyor. <laughs> Hayatım değişti diyor yani şey. Orada hayatımda aldığım en önemli tavsiyelerden biriydi diyor.
Aslında daha yani bir fikir vermemiş ama demek ki seviye düşük oldu.
İşte vizyon ya şimdi emekli şeyi gibi hani bizde de vardır ya, benim de ailem aslında memur kökenli.
<laughs>
Birikmiş parayla ev alalım. <laughs> Hani şey yatırım bilmem ne. Kimisi de ya ben bankaların faiz oranlarına bakıyorum biraz böyle şey geçi. Başka arkadaş babası şey olan tüccar kripto paraya falan yatırıyor şeyleri. O çünkü Bitcoin'e bilmem neye.
Vizyon işte.
Vizyon. Vizyon reis ben o.
Peki biraz yapay kulüp konuştuk. Biraz da tutkunun zirveye çıktığı bir Napoli şampiyonluk kutlaması haftası diyelim.
Evet. O zaman alalım nostalji dozumuzu.
Artık günlerdir kutluyorlar. Alalım.
Burada Gol Dergisi, Ön Spor, yıl 3, Temmuz 1991. Bu kapağı daha önce göstermiştim. Muazzam bir kapak. Engin İpekoğlu, Magdeburg Panteri, Tanju Çolak ve Rıdvan Dilmen. Bu maç 2-0 bitti ve Engin İpekoğlu'nun kurtardığı penaltıyla ayrıca Rıdvan'ın Tanju'ya, Tanju'nun da Rıdvan'a yaptığı asistlerle hatırlanır. Buradan biraz böyle kendime hemen Bir şey yaptım, kendime geldim. Enerji aldım.
Böyle bir elektroşok geldi.
Şimdi burada elektroşok. Çok seviyorum eskiyi yad etmeyi ya. Burada parayı veren düdüğü çalamadı. Kim yazmış bil bakalım.
Acaba kim?
Kim?
Mert Aydın.
Türk spor medyasının Google'ı, Google'dan da ötesi. Çok özledim kendisini. Çok değerli gazeteci abim Mert Aydın, birlikte program da yaptık hatırlarsanız NTV Spor'da. Şimdi burada teker teker Avrupa'da birçok devi milyarlık transferlere rağmen sezonu mutsuz ve kupasız kapadı diyor Avrupa'nın birçok devi. Guus Hiddink var. Fenerbahçe'ye Guus Hiddink gelmiş 90-91 PSV'yi Avrupa'nın bir numaralı kupasına şampiyon yaptıktan sonra ve 6-1'lik Aydınspor maçında benim de hayatımda gittiğim ilk Fenerbahçe maçı.
Nasıl başladı Fenerbahçe?
İnanılır gibi değildi. Sonrasında da Hiddink'le bu konuyla ilgili konuşmuşluğumuz ve benden özür dilemişliği vardır.
Hatırlıyor musun maçı?
Hatırlamaz olur mu?
Bilmem, insan kötüyü unutur ya.
Asansör, o Şükrü Saracoğlu stadı, milli maç yayını öncesi asansördeyiz. Allah işte. <laughs> Ateistler bunu da açıklasın bu tesadüfü. Oğuz Çetin, ben Guus Hiddink asansörle birlikte çıkıyoruz. Beni tanıştırdı Oğuz abi Mr. Hiddink'e. Dedim söyledim benim ilk gittiğim Fenerbahçe maçı. Tahmin edebilir misiniz Mr. Hiddink? Bak gözüme bak. Aydın Spor dedi. Dedi.
Yüzleşmiş gerçeklerle.
I am sorry dedi ya bana. Dedi. Canın sağ olsun.
Aradan 20 sene geçmiş bu hocam.
Ya şey vardı mesela Hiddink'le alakalı, hani Fenerbahçe tutsaydı ya rezil bir sezon gerçekten. Ve Nisan'a kadar da Fenerbahçe sabrediyor ama çok feci bir durumda. Sonunda da göndermek durumunda kalıyor. Bazı çiçekler bazı topraklarda açmıyor. Hiddink de açmadı. Hollandalı teknik adamlar Rijkaard da açmadı. Riekerink de geldi. Dick Advocaat da geldi. Riekerink Türkiye Kupası aldı ama şey olmadı. Philip Cocu hiç açmadı. Neyse biz bunu konuşmayacağız. Napoli'nin şampiyonluğunu konuşacağız. Hiddink'i görünce ben o zamanlara gittim. Maradona'nın gelmesiyle büyük bir çıkış yapan Napoli onun gitmesiyle de aynı oranda büyük bir düşüş yaşadı yazmış Mert Aydın. Niye buraya aldık? Ve o işte 91 Temmuz 90-91 sezonunda İtalya'da Napoli başarısız oluyor ve 90'dan itibaren bekledikleri gün geldi.
Geldi.
Kutladılar. Çok sansasyonel bir şampiyonluk. Ve Napoli kültürüne uygun bir futbolla şampiyon. Hani Napoli kültürü derken geçmiş hani o şeyleri falan, hani Maradona döneminde biraz daha futbol farklı tabii. Careca da vardı o zaman. Şimdi Sarri ile gelişen, Spalletti ile zirvesine ulaşan güzel futbolda sonuna kadar hak ederek oldular.
Ve şampiyonluk kutlamalarında da herhalde ilk kez gördüm ben. Kadrodaki oyunculardan çok Maradona'nın resimleri vardı. Yani gerçekten Napoli için ne olduğunu bu şampiyonlukta da anladık.
Ruhunu iade ettiler değil mi?
Zaten mesela ünlü bir yönetmen var Napoli'li. Paolo Sorrentino Instagram'da güzel bir paylaşım yaptı. Dedi ki Maradona'nın o şeyini paylaşmış fotoğrafını. İlk imza gününde merdivenlerden stada çıkıp selamladığı var ya.
Evet.
O fotoğrafı koymuş ve her şey böyle başladı demiş. Belki de Napoli böyle oldu. Ya 33 yıl, 35, 36 yıl önceki o transferle başladı.
Evet yani çok zaman geçti üzerinden. Evet. Çok da eleştirilen bir karakter tabii yani Maradona çok büyük futbolcu olduğu gibi biliyorsun Napoli'deki ilişkileri, bağlantıları vesaire. Ya belki o kazanma kültürünü Maradona getirdi. Arada kazandılar mı? Kazanmadılar. Bir de UEFA kupaları var ama bir şehrin, sen de biliyorsun İtalya kuzey-güney arasındaki sosyoekonomik fark dolayısıyla Napoli'nin farklı bir de anlam ifade etmesi durumu var. Bir şehrin o hegemonyayı yıkabileceğini gösterip yeniden onu tekrarladılar.
Hakikaten çok iyi futbol oynadılar ya. Şampiyonlar Ligi'nde de sürekli seyrettik.
Evet, zaten ligi sürklase ettiler. 5 hafta kala şampiyonluk ki oyaladılar yani biraz da bir iki hafta.
Adamın gol diyor da Galatasaray'ın şampi durumu, Fenerbahçe'nin hayal kırıklıkları, Şenol Hoca'nın sihirli değneği, nostalji dozunda çok fazla nostalji dozu alamadık bu sefer ama Guus Hiddink'le anımı aldık.
Bu Hiddink'li anını aldık.
Mert Aydın'ın lig değerlendirmesi. Merhaba Mert Aydın. Ona da selam gönderelim. Görüşmek üzere gelecek hafta.